Bitmeyi bırak, başlamadı bile yani. O kadar söyleyeyim bak. Ya şöyle e, abi sekiz milyar insan var.
Katılıyorum. Katılıyorum.
üç yüz milyon domain var yani. Bak bu şey gibi, kripto da böyle işte, herkes diyor kripto bitti, öldü, bilmem ne oldu. Abi daha şey olmadı ki, mainstream olmadı ki bunlar. Domain mainstream değil yani.
Hı, tamam.
Bak böyle program çekiyoruz. Bunu biz, ben sana söyleyeyim, borsa ile ilgili çeksek bizim yüz elli değil belki on beş bin takipçimiz olacaktı.
Tabii.
Ya da yüz elli bin olacaktı. Zaten birçok şeyin öyle işte, borsa, kripto, efendime söyleyeyim işte siyasi haberler yapan böyle hesapların şeyleri, e, YouTube kanallarının hep sayıları çok yüksek. Çünkü bunlar hep mainstream şeyler.
Evet.
Ama abi domain değil işte abi. Türkiye'de bir WhatsApp grubumuz var. kırk kişi var.
Tabii.
Ya hadi üç yüz kişi demek ekleyeyim. dört yüz kişi, beş bin kişi yoktur Türkiye'de bu işi yapan.
Tabii.
Şeyleri dışarı çıkararak söylüyorum, yazmanları. Bitmekten çok uzak yani. Şekil değiştiriyor ama hep güçlenerek geliyor. Üstüne koyarak geliyor yani.
Yani bu.